Herkesin bildiği o dahi, Albert Einstein, bir gün çok yorgun bir şekilde konferans salonuna gelir. O gün hiç konuşacak hali yoktur. Yanındaki şoförüne döner ve bir teklifte bulunur. Bugün benim yerime sahneye sen çıkar mısın? Konuşmalarımı o kadar çok dinledin ki ezberlemişsindir zaten. Şoför kabul eder. Einstein şoförünün kasketini takıp en arka sıraya oturur, şoförü ise Einstein kılığında sahneye çıkar. Konuşma başlar ve şoför sanki gerçek Einstein'mış gibi izafiyet teorisini kusursuzca anlatır. Dinleyiciler hayran kalır. Tam o sırada salondan bir profesör çok teknik ve zor bir soru sorar. Herkesin gözü sahnedeki sahte Einstein'dadır. Şoför hiç paniklemeden gülümser ve şöyle der. Beyefendi, sorduğunuz soru o kadar basit ki bu soruyu benim şoförüm bile cevaplayabilir. Ve arkada oturan gerçek Einstein ayağa kalkarak soruyu cevaplar. Salonda hem kahkahalar hem de alkışlar birbirine karışır. Zekanın ne kadar farklı şekillerde parlayabileceğinin en güzel örneği değil mi? Bu hikaye hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Böyle keyifli içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Kick platformu üzerindeki canlı yayınlarıma bekliyorum.